Tencerenin ağzını kapatıyorum. 1 saat kadar kaynamaya bırakıyorum. Herkese hayırlı günler. Ben kışlık sos yapıyorum. Bunun için de 2 kilo doğradığım kapya kırmızı biberi ekliyorum tencereye. 3 kilo doğradığım domatesi ekliyorum. 6-7 diş sarımsağımı ekliyorum. Şöyle birkaç 3-4 acı biberimi ekliyorum. Sosumu bir saate yakın kaynattım. Şimdi blenderdan geçireceğim. Bir kaşık tuz katıyorum. Az karabiber, kimyon, fesleğen katıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Birkaç taşım daha kaynatıp sıcak sıcak kavanozları ekleyip yeni kapak ile kapatıp ters çeviriyorum. Bu yaptığım sosu pizzada, çorbalarda, ekmeğe sürmede, kahvaltılıkta kullanabiliriz. Ben ilk defa yaptım. Tadı güzel, beğendim. İnşallah güzel şekilde kullanırım.